Evet. Hadi. Bakmaya başlayalım mı? Afa. Sika. AJ Styles 85 var. Oğlum çok kötü AJ. Ya AJ... Güncel AJ 85 olur mu sizce? Yoksa yine de mi düşük yani? Bence yine de düşük abi. Akira Tozawa 68 çok az abi. Bu adam Gunther'la kafa kafaya oynamadı mı? Alexa 83 mesela. Bak Alexa da şimdi diyeceksiniz full sene yattı. <laughs> Doğum yaptı. İşte cilt kanseri bilmem ne falan derken 83. Baya düşmüş bu arada. Yani ya Andre'nin prime'ı ise 88 az yani. Ki Andre'nin hani güncel hali diye bir şey mevcut değil. Bence az yani. Asuka 90. Asuka okey bence. Asuka da bayağıdır yatıyor. Niye? <laughs> Bak işte bu anlamsızlıklara çok şey yapmayacağım. Batista. Batista şuraya koy Prime Batista'yı 94 yani. 89 bana Batista'ya da mesela az geliyor. Becky Lynch 92. Bir yatıyor bir geliyor. Ama Becky Lynch 92 belki yani adam. Bianca 95. Bunu zaten görmüştük. <coughs> Booker T'nin Prime'ı da direkt 90'dır kardeşim. Kimse kusura bakmasın, burada konuşmasın boş yere. Braun Strowman yazık ya. Abi çok yazık ya. Adam yok oldu. Gitti 81 nedir ya? Bray Wyatt 90. Bret Hitman Hart 93. Hu, hu, hu. Bak Bron Breakker yükselişte 87. Önümüzdeki sene bu adam 90 olacak. Cactus Jack 82. Yazık mesela. Of, üzülüyorum. Şu adama neler yapabildiniz üzülüyorum. Ama neyse, adam 2 haftadır yatıyor. <laughs> 3 haftadır yok. Lucha şeyine gitti. Buna ne diyorsunuz? Charlotte Flair 92. Chyna 88. Chyna birazcık böyle Rhea Ripley'imsi, morumsu. Bu Chyna şey, Eddie ile takılan Chyna bu arada. Cody Rhodes 96. Yoha 100. <laughs> Çok abartı vallahi. Max 93. 94 olmalıydı. Bu da yatıyor gibi bir şey. Damian Priest 86 çok az değil mi? Yazık değil mi oğlum bu adama? Bu adam şampiyondu. 86 ne? Burada şaka değil, az bence yani. <laughs> Oğlum Mutant Damien nasıl 86 olur? Hayvan gibi şu an. Sizce Demon Finn Balor 90 mı? Uzun zamandır 90 değil bence de. Demon değil zaten de. Ama Demon'ın normalde bu ayarlarda olması lazım zaten. Dominic 84. Az mı fazla mı? İdeal mi? Ne düşünüyorsunuz? Bence okey gibi geldi bana. Drew McIntyre 91. Dusty Rhodes 90. Yok ebesin yani şimdi. Tamam, Dusty Rhodes iyi güreşçiydi de. Hani WWE 2K mantığında yapacağım maksimum 86-87'dir benim yani. Cody torpili.
Eddie Guerrero 90. El Ordinario. Bu ne ya? Oğlum bu Sami Zayn. Ya bizi kandırmayın anasını satayım. El Generico'yu bilmem ne El Ordinario falan yapmışsınız ya. Sami Zayn kardeşim bu. Şeyinden belli. Sakalından da belli. Kılından belli. Bu bildiğin El Generico yani. Kimse kusura bakmasın. El Ordinario değil. Elite Jey Uso. <laughs> Ya oğlum oyuncağın nasıl 90? Finn Balor 87. Ne diyorsunuz? Bence ideal. Daha bile düşük olması lazım. Maksimum 82 falan. Hiçbir şey yapmıyor çünkü. <laughs> Yani bence fazla bile. Finn Balor'a fazla bile yani. Gunther der Ring General. Oha, bu kim? Rock'ın dedesi işte oğlum. O bildiğin kabile var ya, kabilenin en zirvesi bu. Hollywood Hogan 92. Hollywood Hogan 95 falan olması lazım ya. Hulk Hogan 94. Bu bence 98. Ya bu bence top, bu 99 olması <laughs> lazım ya. Showcase'de var ya. Rock'la maçı var ya. Intercontinental. Girişi şey değil mi? Diye giriyor. <laughs> Bunu oynamam lazım benim. Io son dönemde Io'su bayağı iyi bu arada. I love you. Abi bak en merak ettiğim girişlerden biri Jacob. Aynı değil mi bu arada kafa? <laughs> Aynı oğlum. Evet arkadaşlar, alalım yorumları. Birinci gece main eventinde Gunther yenecek. Bütün CM Punk'çılar yarınlar yokmuş gibi sövecek. <laughs> John Cena 94. 93. Yani John Cena 09 99 olması lazım. 12 var. 96. John Cena 12 96 ise John Cena 10 direkt şeydir. 100. Ya şuraya bir Allah aşkınıza şu oyuna niye koymuyorsunuz ya? Oğlum bu adamlar niye oyuna 2001 Kane'i koymuyorlar? Kevin Owens 87. Yazık ya. Kurt Angle 89. Ya hadi oradan be. Hadi abisi hadi. Ne 89'u ya? Kurt Angle şurada kafadan 93'e falan oynar yani. Yapmayın, gözünü seveyim. Liv Morgan 91. Hak ediyor. 2024'te 90. Hak ediyor bence. La Logan çok iyi güreşiyor okey de. Hani 90 da fazla geliyor bana ya. My Rise'da mı varmış bu? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Hayal dünyasına falan mı gireceğiz? Oba Femi oynanır. Omos 70. Omos kaldı mı ya? Otis 75. Az bence bu arada. Şaka değil, az. Oğlum bu Otis'in Gunther yaptıklarını gördünüz.
Az bence 75 yani. 82 falan yaparım ben bu arada. Bu ne, yeni Finn Balor mı? Evet, Randy Orton ne diyorsunuz? 92. Adam gibi söyleyin, Randy Orton ne yaptı? <laughs> Falan. Linç yemek istemiyorum. Evet, Randy Orton 15-90. Rey Mysterio da artık iyice gidiyor yani. 86. Yani kıyaslıyorum şimdi, bir sürü kişiden daha çok iş yapıyor ki. Abi mesela LA Knight'tan daha çok iş yapıyor hala. AJ Styles 85'te daha da çok iş yapıyor. Rhea Oba. Arkadaşlar. 96 Rhea Ripley. Buradaki Rhea umarım daha güzeldir. Tam detaylarına bakmadım çünkü. Geçen seneki Rhea'nın saçları çok kötüydü yani. Yani Rhea'nın en kötü saçı var, onu yapmışlar yani. Rock 95. Evet arkadaşlar, Rock 2001. Bu arada Prime Rock'tı yani. Roman Reigns 96. Ne diyorsunuz? Çöp. Az. <laughs> Oğlum bir karar verin ya. 97 var. Roman Reigns 22. Sami 86. My Rise'da oba. Scott Steiner 2003. Severiz. 93. Bu ikisi arasında nasıl böyle bu kadar fark var? Dalga mı geçiyorsun ya? Gerçekten Scott Steiner'ın 2000'li koysan 90 falan olur zaten de. Sensational Sherri var arkadaşlar. Kendisi şunu söyleyen. Ha ha Shawn. Seth freaking Rollins. Seth Rollins 2022 92. Bu Shawn Michaels 87 olamaz bu arada. Neyse yani. Shawn Michaels 2005 94. Shawn Michaels 94. Severim. Solo Sikoa 88. I love you. Solo. Bitirelim. Stone Cold 97. Super Cena mı var? Abi <laughs> 100 ya. Oğlum bu ne? <laughs> Bir dakika. Super Cena 100. Ben bunu görmedim bu arada. <laughs> Rumble'da seçiliyor mu? Abi. Ya beni darlayacaksın. Abi My Rise'i bitir. My Rise'i bitir. Super Cena'yı açalım. Rumble'da seçeceğim. Tiffy. It's Tiffy time. 85. Ne diyorsunuz? Trick Williams 80. Bir 83-84 yapardım ben Trick Williams ya. 91. 91. Triple H 08. Ama şimdi bunun girişi fenadır ya. Trish 89. Umaga 86. Uncle Howdy 87. Undertaker 96. Bakın ne geliyor şimdi. Undertaker 03 92. Undertaker 90 88. DLC bu. Bende var. Deadman Edition olduğu için. Woods 80. Woods 17 83. Yokozuna 87. Zero. Miedo mu? Ne? <laughs> Zero ne alakalı? O adamın oyun karakteri mi var? Island yalnız, farkında mısınız? Island işareti var. Orada bize yol falan gösteriyor kesin bu.